Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyisiniz? Yönetiminizle beraber ciddi işler yapıyordunuz. İnşallah daha yakından takip edip gurur da duyuyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz de bir kardeşiniz olarak her zaman emrinizdeyiz. Bugün yeniden görev süreleri içerisinde yeniden seçime girerek seçildiler. Burada Sedat Taşdemir Yeşilyurt Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız, özellikle Taner Kılıç Yeşilyurt Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanımız ciddi bir katma değer yaratmıştır Yeşilyurt'ta. Biz Ticaret Sanayi Odası olarak buna şahidiz. Her dönemde sıkıntıları, problemleri, üyeleriyle ilgili yapmaları gereken işleri en üst seviyede yapmaya çalışan yönetim kuruluyla beraber gayret gösteren her iki başkanımızı da hem yeni görev sürelerinde başarılar dilemek için hem tebrik etmek için buraya ziyarete geldik. Bundan sonraki süreçte de daha iyi şeyler yapacaklarına emin olduğumuz başkanlarımızı kutluyoruz ve Yeşilyurt'un bu gelişiminde katkı sundukları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz burada esnaf camiasının Ticaret Sanayi Odası olarak her zaman yanındayız. Çünkü dertlerimiz, problemlerimiz ve üyelerimizin sıkıntıları aşağı yukarı aynı. Ve Ticaret Sanayi Odası'na geldiğimiz günden beri sivil toplum örgütlerini önemsiyoruz. Bunu her platformda söylüyoruz. Çünkü işin yükünü çeken, sıkıntısını çeken, derdini çeken, vergileriyle sistemin, hükümet sisteminin dönmesine katkı sağlayan özel insanlar ve bunların dertlerinin, problemlerinin, sıkıntılarının taşınmasında her iki başkanım da ciddi gayret gösteriyor. Yanlarında olduğumuzda ifade etmek istiyoruz ve görev sürelerinde başarılar diliyoruz. Kabullerinden dolayı da kendilerine şahsım ve Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Evet.
Yeşilyurt Şoförler Esnaf Odası olaraktan e, Sayın Malatya'mızın Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Sayın Oğuzhan Bey'e ve yönetimindeki arkadaşlara hepsine şükranlarımı sunarım, teşekkürlerimi sunarım. Her zaman sanayici esnafımızın sorunlarıyla birebir e, iştikal olan e, Oğuzhan Bey'in yakın çalışmalarını incelediğimizden dolayı her zaman bizlerin üst odası olaraktan e, başarıların devamını dilerim. Bizleri e, gelip odamızı ve buradaki yönetimimizi e, ziyaret ettiğinden dolayı, yanımızda olduğundan dolayı kendilerine çok teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Ayaklarına sağlık. Her zaman e, Ticaret Sanayi Odası'nın yanındayız. Bizler, bizlere düşen bir görev olduğu zaman biz kardeş oda olaraktan e, Oğuzhan Bey'in yanındayız. Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Yeşilyurt Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı olarak Malatya Ticaret ve Sanayi, Sanayi Odası Başkanımız Oğuzhan Ataoğlu ve Yönetim Kurulu'na e, yapmış oldukları ziyaretten dolayı kendilerine teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Özellikle Yeşilyurt'ta hem buradaki e, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifi Başkanlığı dönemindeki cevvallığı, hem buradaki yapmış olduğu muhtarlık sürecinde insanlara yaptığı katkıdan dolayı Kazım Karabekir Canal Başkanımızı da burada hayırlı olsun diyoruz. Çünkü yeni görevinde Yeni dönemde yeniden seçildi üyelerin teveccühüyle. Neticede üyeler buradaki vermiş olduğu hizmeti, gayreti ve mücadeleyi gördüğü için başkanımızı yeniden göreve getirdi. Biz de şahidiz gayretlerinden, çabalarından, mücadelesinden dolayı. Bundan sonra da Yeşilyurt'ta çok ciddi hem buradaki başkanlığı sürecince, kooperatif, kefalet kooperatifi başkanlığı sürecince hem muhtarlığı döneminde yaptığı gayretli çalışmalara devam edeceğini biliyoruz. Kendisine de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun başkanım, sağ olun.
Başkanımızın inşallah muvaffakiyetini diliyoruz ve bizi kabullerinden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Hoş geldiniz. Ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun.
Başkanımı her zaman sevdiğim, saydığım, e, başkanıma da destek veriyorum ben.
Allah razı olsun. İşiniz.
Seçimde de bizim oy hakkımız var.
Allah razı olsun.
Başkanım giderek de her zaman da ben yanındayım. Ne zaman da başımızda her an bir sıkıntı olursa gidip ziyaret ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olsun odasını bize açıyor. Gerektiği zaman her zaman yanındayım diyor. Ben başkanımdan razıyım.
İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.